Arkadaşlar, size bugün de kekliklerimi tanıtacağım. Şu anda keyifleri yerinde, bakımları iyi. Birazdan kumlama ve yemleme yapacağım. Eskisi gibi dövüşmüyorlar. Herhalde çiftleştiler. Yumurtlamaya da başlamışlar. Şöyle güzellikler. Ortamları güzel. Yaptığınız zaman böyle yüksek, geniş. Altının ızgaralı olmasına dikkat edin. Çünkü bu hayvanlar kendi pisliğine bastığı zaman nedense hastalık kapıp ölüyorlar. Tercihim ızgara yapmanız. Izgara yaptığınız zaman hiçbir sorun kalmıyor. Temiz oluyor. Tertemiz görüyorsunuz. Izgaralar da böyle. Pislikler altına dökülüyor. Altını tahta yaptım. O alttan da bir gelbereyle, demir bir gelbereyle o pislikler dolduğu zaman çekeceğim. Sularına genelde biraz vitamin ağırlıklı su veriyorum. Sulu orada. Yemlerine de hazır yem. Geçen yonca atmıştım. Yoncayı bitirmişler. Yine paylaşırım. Çok güzel yonca yiyorlar. Sağlıklı olmalar benim için çok önemli. O yüzden çok özen gösteriyorum. Hayırlısı bakalım. Bir de yuvaya yatıp yavru çıkarırlarsa benden iyisi yok. Şu anda bu tarafa kapalı yer yaptım ki yuvaları kapalı ortamda olduğu zaman yumurtlamaları daha güzel oluyor. Biraz ot septim. Gördüğünüz gibi şuraya da yumurtalarını bırakmışlar ama tam yuvaya hazırlık yapmamışlar. İnşallah yapacaklar. İleriki saatlerde buranın şurada gördüğünüz kırmızı tasın içinde olmazsa olmazlar kumlu var. Kum veriyorum. Biraz da kireç taşımız vardı. Onu da size sonraki bölümde göstereceğim. Kireç taşı da onu yiyorlar. Bayağı faydası var. Gördüğünüz gibi bu tabanda ızgaralı. Sağlık. Önemli olan sağlıklı olmaları. Izgara olduğu zaman gübreleri yere düşüyor. Ayakları temas etmediği için hastalıklara kapılmıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapalı. Güzel bir ortam hazırlar. İnşallah güzel bir yuva yapar yatar da size de o müjdeli videoları, çıkımları gösteririm. Evet arkadaşlar, şu anda günlük şeyim de bu.
Takip ederseniz ortamların nasıl oluştuğunu, nasıl temiz olduğunu size anlatırım. Kullandığım vitaminleri, ilaçları. Şu anda bulunduğumuz ortamlarda böyle yeşillik. Amacım ispeç tavuklarım var, eğer yatmazlarsa onların altına yumurtayı koyup tavuk kürkü yapıp kekliklerin salmana salacağım. İnşallah kaçırmadan yetiştiririz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burası da güzel bir memleketimiz, gördüğünüz gibi Karadeniz'e bağlı Sivas'ın bir ilçesi. Ormanlık, güzel. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yaylalar, şeyler, çok güzel bir memleketimiz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.